Mimarlar Odası Fethiye Temsilciliği Başkanı Günay Solak, bölgede sorun olan kaçak yapılarla ilgili basın açıklaması yaptı. Solak, Mimarlar Odası Fethiye Temsilciliği binasında yaptığı açıklamada kaçak yapıların büyük sorun olduğunu, yetkililerin bir an önce bu soruna çözüm bulması gerektiğini belirtti.
Turizm yörelerinde inşaat sezonunun başlamasıyla birlikte başta Kayaköy olmak üzere kaçak yapılaşmaların oluşturduğu riskler ve imar kirliliği yeniden kentimizi tehdit etmeye başlamıştır. Öyle görünüyor ki özel kanunla korunan sit alanlarında geçerli olmamasına rağmen imar barışı adı altında mevcut kaçak yapıların kalıcı olmuş olması ya da yasalaştırıldığını zannedilmesi yeni kaçak yapıların da önünü açmış, kaçakçıların iştahını kabartmış durumdadır. Bu konuda Mimarlar Odası Fethiye Temsilciliği olarak bir yetkimiz olmamasına rağmen duyarlı vatandaşlarımızdan birçok şikayet ve ihbar almaktayız. Kaçak yapıya müsaade etmek sadece kente karşı işlenmiş bir suç ya da kentte görüntü kirliliğine yol açmış olmak değildir. Bu kente yasa tanımayan, hukukun üstünlüğü ilkesini hiçe sayan, basiretten yoksun sözde iş insanlarını da davet etmek demektir aynı zamanda. Çünkü bu kentte inşaat işi yapan kimi firmalar, biz bir şekilde hallederiz anlayışıyla kendini öne atan firmalardır. İşin acı tarafı da gerçekten de hallediyor görünmeleridir. Kayaköy, Faralya ve benzeri yerlerden imar izni olmadığı halde bile bile arsa alan kişiler, şirketler, yasa ve yönetmelikler dışında da bu ülkede işlerin illegal yollardan hallolmasına prim tanıyan anlayışla şehrimize yerleştirmektedirler. İster istemez onlar yapıyor, biz de yaparız cesaretini bir diğerlerine vermektedirler. Gerçi son zamanlarda şikayetlerin çoğunluğu kendi kaçak yapılarını tamamlamış, yapısını kullanmaya, gelir elde etmeye başlamış kişiler olsa da kaçak yapılaşma bu şehrin bir gerçeği olamaz. Kendi yapmaya gelince yapıp, yabancı birileri yapmaya gelince şikayet etmek de en hafif tabiriyle samimiyetsizliktir. Kaçak yapı herkes için her durumda kaçak yapıdır. Bu durumda yetki sahibi birilerinin acilen dur demesi gerekmektedir. Kaçak yapıya müsaade etmek, göz yummak, yıllardır bu coğrafyada yaşayan, imar sorunu çözülsün de biz de kendimize barınacak ya da yaşayacak mekanlar yapalım beklentisinde olan yasalara, ülkesine, kentine saygılı kişileri de cezalandırmak ve tabiri caizse enayi yerine koymaktır. Aynı zamanda evet bu bölgelerde yıllardır sonuçlandırılamamış bir imar planı sorunsalı vardır. Kabul ediyoruz. Bu durum kaçak yapılaşmaya sözde çözüme kavuşturulmuş gözüktüğü için de sorun yokmuş gibi zannedilmekte ve davranılmaktadır. Hatta burada kaçak yapılaşmaya gidenler kendilerini bu sorunun avantajı dönüştürmüş durumdadırlar. İsteyen istediği şekilde Kayıt dışı olarak kiralamaya yönelik yapılar üretmekte. İsteyen istediği şekilde kendi kullanacağı devasa konutlar üretmekte. İsteyen istediği malzemeyi kullanarak dokuya uyum derdi olmadan, silüeti bozma derdi olmadan kendi pencerelerinden baktıkları mimarsız, mühendissiz, hesapsız, kitapsız binaları yaratmaktadırlar. Buna karşın buralarda yapı yapabilmek için imar planı olmasını bekleyen kişi sayısı azaldıkça kurumlar da buraya imar planı yapmak mecburiyetlerini daha kolay unutmaktadırlar. Belediyelere ya da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yapılan şikayetler sonucunda durdurulan inşaatlarda bile yapı tatil zaptları hiçe sayılarak inşaatlara devam edilmektedir. Çünkü bu şehrin yaşam ve rant değeri bu şehirde yapılacak yapının ceza değerinin çok çok üzerindedir. O yüzdendir ki sadece tutanak tutup ceza yazmanın da çözüm olmadığı apaçık ortadadır. Bu durumda tüm yetkili kişi ve kurumlar kendisine şu soruyu sormalarını beklemekteyiz. Daha farklı bir sonuç için biz daha farklı ne yapmalıyız? Bu kaçak yapılaşmayı durdurmak için daha kararlı mücadele etmek gerekiyor. Yapı tatil zaptına rağmen devam eden inşaatlar için suç duyurusu mutlak surette yapılmalıdır. Mühür fethi işlemleri mutlak surette yapılmalıdır. Sadece bir dönem bu kararlılığı gösterilmesi bu sorunu kendiliğinden ortadan kaldıracaktır. Bu kararlılığı göstermek zorundayız çünkü arsamın imarı yok diye orada bir yapılaşmaya gitmeyen vatandaşlarımıza borcumuz var. Bu kararlılık gösterilmek zorundadır çünkü benim inşaat hakkım bu kadar, daha fazlasını yapamam anlayışındaki erdemli insanlara borcumuz var. Bu kararlılık gösterilmek zorundadır çünkü hatalı imalat yaptığı için o kısmı söküp yeniden yapmak zorunda kalmış insanlara borcumuz var. Bu kararlılık gösterilmek zorundadır çünkü bu doğaya, bu tarihe, Seydi Kemer'imizi, Fethiye'mizi, Muğla'mızı bu kadar özel yapan bu değerlere çok ama çok borcumuz var. Gelin hep birlikte bu ülkenin sahipsiz olmadığına, bu ülkede yasalar olduğuna ve bu yasalara uyulmak zorunda olduğuna inananlardan yana tavır olduğumuzu gösterelim. Bu tarihin, bu doğanın, bir kentin gasp edilişine daha fazla seyirci kalmamak adına tüm yetkili kişi ve kurumları göreve davet ediyoruz. Artık olağan hale gelmiş durumda olan bu kaçak yapılaşmalar cezasını öderim, istediğimi yaparım anlayışına dönüşmektedir. Her bir köşesi ayrı bir cennet olan başka bir Seydi Kemer, başka bir Fethiye, başka bir Muğla yok. Daha da fazla gecikmeden sadece üzerimize düşeni değil, daha fazlasını yapmaya bir an önce başlayalım.
Biz Mimarlar Odası Fethiye Temsilciliği olarak bu ülkenin seçilmişlerine, karar vericilerine, Cumhurbaşkanlığına, valiliğe, kaymakamlıklara, belediyelere ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerine de müracaatlarımızı yapacağız. Kaçak yapılaşma ile en etkin mücadele, kaçak yapılaşmaya ihtiyaç duyulmayacak imar planlarının ve yönetmeliklerinin bir an önce yapılmasıyla olur. Yaptığımız her açıklamada üzerine vurgu yaptığımız Mimarlar Odası bu şehrin yapılaşma kurallarını bu şehrin gerçekleriyle oluşturulacak bir çalışmanın yapılmasını bir zorunluluk olarak görmekte ve bu çalışmanın içinde yer almak istemektedir. Sözümüzü tekrarlayarak kaçak yapılaşma ile daha kararlı mücadeleye tüm yetkili kişi ve kurumları davet ediyoruz. Unutmayalım ki bir kentin mimari yapısı ve şehircilik anlayışı o şehrin kültür ve medeniyet seviyesinin de bir göstergesidir. Mimarlar Odası olarak gelecek kuşakların geçmişten referans alma hakkını korumak görev ve sorumluluğumuzda ilgili ve yetkili kişi ve kurumları da yanımızda görmek istiyoruz.